Güneydoğu Anadolu'nun şirin ili Adıyaman'da tarihi köprüyüm ben. Ben aslında dünyaca ünlüyüm, pek bilinmesem de. Cendere Köprüsü adım. Adıyaman şehrine gelirseniz 55 kilometre sonra eski kale civarında beni görürsünüz. Romalıların ikinci en geniş kemerli köprüsüyüm. Her biri 10 ton ağırlığında 92 kayadan oluşan 120 metre uzunluğunda bir köprüyüm. Roma İmparatoru Septimus Severus'un emriyle askerler tarafından yapıldım. Aslında üzerinde 4 sütun bulunmaktaydı. Bu sütunlar imparator, eşi ve oğulları Geta ve Caracalla adına diktirilmişti. Ta ki Caracalla kardeşi Geta'yı öldürüp sütununu kırana kadar. Şimdi gelirseniz 3 sütunumun ayakta olduğunu görebilirsiniz. Zaman zaman onarımlar görsem de hala ilk günkü gibi ayaktayım.